Bu bütçe milletin alın terini sömüren bir bütçedir. Bu bütçe fakirden alıp zengine veren bir bütçedir. Bu bütçe çiftçinin alın terini sömüren bir bütçedir. Bu bütçe Türkiye Cumhuriyeti Devleti'ni fakirleştiren bütçedir. Bu bütçe Cumhuriyet tarihinin en büyük kaynak transferini fakirden alıp zengine veren bir bütçedir. O nedenle bu bütçe açık ve net söylüyorum, Türkiye Cumhuriyeti Devleti'ne yapılmış bir kumpas bütçesidir. Çiftçinin traktörünü haczediyorlar beyler. Ama Ziraat Bankası'ndan 750 milyon dolar alıp gazeteleri satın al, televizyonları satın al dedikleri adam parayı ödemeyince önünde esas duruşta duruyorlar ya. Ya nasıl bir anlayıştır bu? Parayı aldınız mı kardeşim? Güçleri çiftçiye yetiyor, esnafa yetiyor, efendim apartman görevlisine yetiyor, garibanlara yetiyor, fukaralara yetiyor, tehditler yapıyorlar ama sırtı kalınlara kimse dokunamıyor. Kim yasa dışı bir yazının altına imza atarsa, kim yolsuzluklara ortak olursa onların hiçbirisini devlette tutmayacağım. Bir daha söylüyorum. Hırsızlık yapanın, yolsuzluk yapanın 10 bin dolar hiç emin olun. Hırsızların bu devlette işi yoktur. Sadece orayı değil, Türkiye Büyük Millet Meclisi'ni de kirlilikten arındıracağız. Siyasi ahlak kanunu çıkaracağız. Siyasi ahlak kanunu. İş takipçisinin mecliste ne işi var? Sonra söyleyecektim, şimdi söyleyeyim. Şimdi söyleyeyim. Bu ülkenin İçişleri Bakanı, yani sizin İçişleri Bakanınız, yani gelip burada oturacak olan bakan, çıktı devletin televizyonuna ne dedi? Bir siyasetçi her ay 10 bin dolar alıyor dedi. Ya hiçbiriniz merak etmediniz mi ya? Kim bu arkadaş? Hadi siz merak etme. Aslında biliyorsunuz kim olduğunu. Biliyorsun. Ben de biliyorum kim olduğunu. Peki arkadaş, yukarıdaki arkadaş niye çağırıp ya bu 10 bin doları ne yaptın diye sormuyor? Haksızlık karşısında susan dilsiz şeytandır. Bir daha söylüyorum. Haksızlık karşısında, yolsuzluklar karşısında susan dilsiz şeytandır. Bu kadar açık net. Gelecek buraya soracağız. Soracağız. 10 bin dolar her ay gidip para alan o kişi kim? Hepsini biliyoruz. Meraklanmayın. Ha kim bundan faydalanıyor onu da söyleyeyim. Kim malı götürüyor? Bu bütçe, bu beylerin yaptığı ekonomik programlar, çalışmalar kim götürüyor? Dolarla ihale alanlar.
Ya arkadaş, ya arkadaşlar ya, bana sormuyorsanız vallahi billahi eve gittiğinizde ilkokula giden çocuğunuza sorun ya. Ya arkadaş, Türkiye Cumhuriyeti Devleti'nde bir ihale dolarla verilir mi diye sorun ya. Ya Türk lirası kardeşim ya. Niye dolarla ihale yapıyorsun? Şimdi dolar 7 liradan 14 liraya çıkıyor. Kim kazandı? Çiftçi mi kazandı? Emekli mi kazandı? Esnaf mı kazandı? Kim kazandı? Dolarla ihale alan kazandı. Parayı kim ödeyecek? 84 milyon ödeyecek. Para nereden nereye gidiyor? Fakir fukaradan beşli çeteye gidiyor. Fakir fukaradan. Oradan alacaksınız, buraya ödeyeceksiniz. Bunu Allah aşkına ya. Bunu sizin vicdanınız kabul ediyor mu ya? Vicdanınız kabul ediyor mu ya? Şimdi bu dolarla ihale aldın. Hadi diyelim dolarla ihale aldın. Eyvallah. Ya arkadaş, ya insaf ya. Ya güvenceyi de dolarla veriyorsun. Köprüyü yap, yolu yap, şunu yap, bunu yap. Nasıl olsa bu kadar yolcu olmaz. Üstüne ben sana para vereceğim. Türk lirası yok, kabul etmem. Neyle? Bana dolarla vereceksin. Bırak arkadaş, sen belediyeleri bilmezsin. Belediyeleri öğrenmek istiyorsan git. İçişleri Bakanlığı'nın el koyduğu 30'a yakın yolsuzluk dosyasını aç oku. Bir daha söyleyeyim. Senin İçişleri Bakanın Büyükşehir'in ortaya çıkardığı 25'e yakın yolsuzluk dosyasına el koydu. Araştırmayın, ben araştıracağım dedi. Vicdan varsa, ahlak varsa, bu parlamentoya saygılıysan gidip diyeceksin ki ne oldu bu dosyalar arkadaş? Ne oldu bu dosyalar? Cumhuriyet tarihinin fakir, fukara, garip gurebasından alınan paraların bir avuç tefeciye, bir avuç dolar baronuna gitmesi demektir. Bunların yatacak yeri yoktur. Bir daha söylüyorum. Bunların yatacak yeri yoktur. Dolarla borçlandılarsa Amerika'daki enflasyonu, Avro'yla borçlandılarsa Avrupa Birliği'ndeki enflasyonu da sırtımıza yıkıyorlar. Öyle bir noktaya getirdiler ki Türkiye'yi. Yolsuzluk yapanları affettiler. Uyuşturucu baronlarını mahkemelerden kurtardılar. Uyuşturucu baronlarını hapishanelerden kurtardılar.
Arkadaşlar, arkadaşlar, bir dakika.
Bunları da gayet iyi biliyoruz.
Bir dakika arkadaşlar.
Hiçbir cumhuriyet savcısı
Sayın Kılıçdaroğlu, arkadaşlar bir dakika. Bir dakika. Bir dakika.
edilir, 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 edilir.
Arkadaşlar. Arkadaşlar, konuşmadan sonra izleyeceğim, değerlendireceğiz.
Tamam.
Sakin olun. Tamamlansın.
Siz paralel yapıdan şikayet ediyordunuz değil mi? Bir Dışişleri Bakanı var, bir de sarayda Dışişleri Bakanı var. Bir Merkez Bankası'nın görevi var, bir de sarayda bir başka kurumun görevi var. Bir YÖK Başkanı var, bir de sarayda YÖK Başkanı var. Bir Dışişleri Bakanlığı sözcüsü var, bir de sarayda Dışişleri Bakanlığı'nın sözcüsü var. Dolayısıyla bu paralel yapı Türkiye aydınlığa çıkarmaz. Bu paralel yapının değişmesi lazım.
Siz yapamazsınız. Bunlar hele hiç yapamazlar. Sırtlarını baronlara dayamışlar ama biz yaparız. Allah'ın izniyle yapacağız, göreceksiniz. Yapacağız, tutacağız. Türkiye'yi bu badireden çekip çıkaracağız. Tereyağından kıl çeker gibi. Kavga etmeyeceğiz. Kavga etmeyeceğiz. Ve bunu dostlarımızla beraber yapacağız. Dostlarımızla beraber yapacağız. Zindaşti'yi kim çıkardı? Kim çıkardı hapisten Zindaşti'yi? Söyler misiniz bana? Kim çıkardı? Tonlarca, kilolarca kokain yakalanıyor. Ya savcı cesaret edip soruşturma açamıyor ya. Soruşturma açamıyor ya. Haberiniz yok mu? Allah aşkına öğretmediniz mi? Söylemediniz mi? Ya arkadaş sen şeyi bilmiyor musun ya? Kocaeli'ni bilmiyor musun, Dilovası'nı? Mersin Limanı'nı bilmiyor musun sen? Ne yakalanması kardeşim ya? Zaten yakalanmadı. Sorunumuz orada. Uyuşturucu gelmedi diyor. Ya arkadaş konteyner numaraları bile yayınlandı ya. Dünyadan bu kadar habersiz misin sen? Bu kadar. Bu sandıkları içinde geldi arkadaş ya. Bu kadar mı habersizsin sen? Eğer uyuşturucu baronlarının milyar dolarlarını Türkiye'ye getirmeleri için, kara parayı aklamak için özel yasalar çıkarırsanız Türkiye Cumhuriyeti'nin itibarına ciddi bir darbe vurursunuz. Bunu defalarca yaptılar. Defalarca yaptılar. Buradan geçti yasalar. Buradan geçti yasalar. Neden bu limana ben çökeceğim, bu limana ben çökeceğim diyorlar? Çünkü bu uyuşturucu nereye gelecek? Limandan gelecek arkadaşlar. Zindaşti'yi çıkardılar. Hiç vicdanı sızlamadı mı ya? Bu bölgenin en büyük uyuşturucu baronuydu. Bu adama telefon ettiler, hakim bıraktı. Hakimin ifadesini de mi okumadın ya? Hayret ediyorum ya. Gerçekten hayret ediyorum ya. Dünyadan bu kadar bir haber bir insan nasıl olur da bir de uyuşturucu konusunda konuşuyor? Ya sana uzman vereyim. Uzman vereyim. Adaleti de bitirdiler. Ya düşünebiliyor musunuz? Bir adamı önce mal varlığına el koyuyorsunuz. Önce el koyuyorsunuz. Arkasından adamı serbest bırakıyorsunuz. Arkasından mal varlığındaki bütün hacizleri kaldırıyorsunuz. Arkasından yurt dışına çıkma yasağını kaldırıyorsunuz. Adam kaçıp gidiyor. Amerika diyor ki bu adamı bana ver Avusturya'da. Ve biz de diyoruz ki ona değil bana ver diyoruz. Ve değerli arkadaşlarım, değerli arkadaşlarım, burada önemli olan nokta şu.
Bu kişinin uçağına İçişleri Bakanı da bindi. Bu kişinin uçağına bunlardan çok adam bindi. Bunlardan çok adam bindi. Bunları koruyorlar. Bunları koruyorlar. Ben gayet iyi biliyorum bunları koruduklarını. Ne yaptıklarını da gayet iyi biliyorum. Siz sanıyor musunuz ki biz hiçbir şeyi araştırmıyoruz? Sizin ulaşamadığınız yerlere bu kardeşiniz ulaşıyor. Bu devlette namuslu insanlar var. Bu devlette dürüst insanlar var. Bu devlette vatansever insanlar var. Bu devlette bayrağını vatanını seven bürokratlar var. Bir köşeye atsanız da onlar düşüncelerini açıklıyorlar. Bakın değerli arkadaşlar. Yargıyı da berbat ettiniz. Bunlar ettiler. Ya evinize gidin. Vallahi billahi ya. Üniversiteye giden oğlunuza bir sorun ya. Kişiyi alıyorsunuz. Kişiyi alıyorsunuz. Getiriyorsunuz. Efendim diyorsunuz ki bu kişi... Arkadaşlar Yeliz konuşuyor. Kişiyi alıyorsunuz, getiriyorsunuz. Alıp getiriyorsunuz kişiyi. Arkasından diyorsunuz ki bu kişiye, sen madem ki verdiğim bütün talimatları yerine getirdin, seni önce Yargıtay üyesi yapacağım, sonra Anayasa Mahkemesi'ne üye yapacağım. Bir tek Yargıtay kararının altında bile, bir tek Yargıtay kararının altında bile imzası olmayan birisi jet hızıyla Anayasa Mahkemesi'ne üye oldu. Anayasa Mahkemesi kararlarını uygulamayanlar, Avrupa İnsan Hakları Mahkemesi kararını uygulamayanlar, hepsini terfi ettim. Sözüm söz, tamamını temizleyeceğim. Sözüm söz. Bu memlekete adalet ya gelecek ya gelecek. Tüy bitmemiş yetimin hakkını sonuna kadar savunacağım. Sizler savunamazsınız. Sizler savunamazsınız. Sizler milletin arasına giremezsiniz. Sizler vatandaşla konuşamazsınız. O nedenle size diyorlar ki tedbirli kıyafet yapın. Ne tedbirli kıyafeti ya? Ne tedbirli kıyafeti ya? Yargıtay'daki üyelere de söylüyorum. Buna oy veren üyelere de. Buna oy veren üyelere de sesleniyorum. Yargıtay'ın tarihine kara bir leke bıraktınız. Talimat aldılar saraydan, gereğini yaptılar. Yargı talimatta çalışırsa orada adalet olmaz. Siz bekliyorsunuz. Katarlar buraya gelecek. Efendim Veliaht Prens buraya gelecek. Aselsan'ı mı satacaksınız? Roketsan'ı mı satacaksınız? Sattırmayacağız, sattırmayacağız. Hiç endişe, sattırmayacağız. Tank paleti sattınız değil mi Katarlara? Nerede bu tank? 2018'de tank üretiliyor, hayırlı olsun diye tweet attılar. Hangi yıldayız? Nerede bu? Nerede bu tank?
Ethem Sancak'a mı güvendiniz? Ethem Sancak mı tank yapacaktı? Biz bu bütçeye hayır diyeceğiz. Bu bütçeye hayır diyeceğiz. Kumpas bütçesine, bu millete 83 milyona kumpas kuran bu bütçeye hayır diyeceğiz. Çünkü bu bütçe fakirden, fukaradan, garipten, gurabadan parayı toplayıp bir avuç tefeciye, Londra'daki tefecilere, dolar baronlarına ve uyuşturucu baronlarına hizmet eden bir bütçedir. Asla kabul etmiyoruz. Bakın bir şey daha söyleyeyim size. Bir şey daha söyleyeyim. Tezkereyi de konuşuruz. Tezkereyi de konuşuruz. Ya senin genel başkanın 33 askerimiz şehit olduğu zaman hesabını sordu mu? Soramaz. Nereye gitti? Putin'in kapısına gitti. Yalvardı, yakardı Putin'e. Ya Türkiye Cumhuriyeti'nin Cumhurbaşkanı ya kapının önünde bekletiliyor. Kronometre çalışıyor. Kaç dakika beklettiklerini gösteriyor. Bütün dünya seyrediyor. Ya sizin vicdanınız sızlamadı mı ya? Ya ben rahatsız oldum ya. Siz rahatsız olmadınız mı? Bu bütçeye hayır diyeceğiz. Ve Allah'ın izniyle bunları göndereceğiz. Beraber göndereceğiz. Esnafla beraber, çiftçiyle beraber, emekçiyle beraber, çiftçiyle beraber, sanayiciyle beraber, kadınıyla, kızıyla, yaşlısıyla, genciyle, garibiyle, gurebanıyla göndereceğiz bunları, göreceksiniz. Sandığı getirmiyorlar. Getiremezler efendim, getiremezler. Patlama, patlama, patlama. Bir şey daha söyleyeyim. Bakın, gideceklerini bunlar da çok iyi biliyorlar. Niye bağırıyorsunuz? Ha niye bağırıyorsunuz? Söylediklerimde yanlış mı var? Yok. Hepsi doğru. Hepsi doğru. Bakın bir şey söyleyeyim. Eve gidince aklı baliğ olmuş çocuğunuza sorun. İlkokuldan da vazgeçtim. Aklı baliğ olmuş çocuğunuza sorun. Ya Allah aşkına, Allah aşkına. Bakın. Başkan, güzel konuşuyorlar. Geleceksin burada konuşacaksın. Burada, burada. Burada konuşacaksın. Burada konuşacaksın.
Arkadaşlar,
Değerli milletvekilleri, bunlar gideceklerini gayet iyi biliyorlar.
sakin olun.
Neden diyeceksiniz? Siz de sorun. Neden diyeceksiniz? Ya Antalya dış hatlar terminalinin ihalesi 5 yıl sonra yapılacak. Şimdi yapıyorsunuz. Niye şimdi yapıyorsunuz? Neden şimdi yapıyorsunuz?
O terminal ihalesini alanın burnundan fitil fitil getireceğim. O terminal binasını alanın. 5 yılın sonunda ihale yaparsın. Neden şimdi ihale yapıyorsun? Hangi gerekçeyle şimdi ihale yapıyorsun? Siz tüyü bitmemiş yetimin hakkını koruyamazsınız. Siz dolar baronlarının yanındasınız. Siz tefecilerin yanındasınız. Bu kardeşiniz fakirin, fukaranın, garibanın, apartman görevlisinin, işsizin bu bütçenin size vereceği bir şey yok. Bu bütçe kabul edilsin, göreceksiniz. Ne olacağını göreceksiniz. Sayın Başkan, çok teşekkür ederim. Arkadaşlar konuşmaya devam edebilirler.